Barbunyaları da alalım. Birini bir tarafa, birini bir tarafa koyalım.
Al canım sen bunları koy.
Bunlar.
Pakize Peri.
Efendim Periliçe?
Sana demiyorum. Asıl Pakize Peri'ye sesleniyorum.
Ay çok da umurumda.
Seni görüyorum. Düzenbaz masajcı Peri. Ben oraya gelmeden çabuk buraya gel. Bu ne utanmazlıktır ha? Bu nasıl sihirleri kötüye kullanmaktır?
Masaj yaptı. Pardon, yani masaj yaptım Faruk Bey'e. Bunun nesi kötü?
Pakize Peri, senin kaç kopyan var? Bir soru sordum. Doğruyu söyle. Eğer yalan söylüyorsan...
Yani pardon da Dudu genç bir kadın oluyor. O ceza almıyor. Ben genç bir kadın gibi gözüktüğüm zaman buraya çağrılıyorum. Hani nasıl göründüğümüzün cezası yoktu?
Elbette yok. Ama bu görüntünle başkalarını aldatamaz, kandıramaz, kendine aşık edemezsin. Pakize Peri, bu gece bitmeden bütün kopyalarını toplayıp buraya geleceksin. Seninle son bir kez konuşacağım.
Peki. Bütün kopyalarımı toplayıp buraya geleceğim. Dudu!
Ay!
Aman bu ne?
Anne, ne oldu?
Ay yok yok iki kulağıma birden çınlama girdi. Ne bağırıyorsun?
Çabuk terasa gel. Seni mahvedeceğim.
Çık geliyorum.
Anneciğim iyi misin?
İyiyim iyiyim. Tansiyonum falan yükseldi herhalde. Ben şimdi bir duş alırım geçer.
İyi peki. Toprakta uyuyakalmış. Ben de onu yukarı çıkarayım bari.
E dur ben de sana yardım edeyim.
Lütfen anneciğim ben hallederim.
Hay olur mu evladım?
Olur mu? Hadi, hadi bak.
Gel kızım hadi.
Hoppa.
Of of of.
Aferin benim kızım.
Dudu yardıma geleyim mi? Sana tanıklık ederim.
Ne oldu? İnsafa mı geldin? Boşanma ilamı elime geçti. Sen artık bana hiç yardım etme. Bir manası yok.
Ben sana ne demiştim?
Seni ben ispiyonlamadım.
O zaman beni nereden buldu?
Periliçe'ye sorsaydın.
Sen söyledin.
Söylemedim.
Sen söyledin.
Söylemedim.
Bak, şimdi aşağıya iniyorum. Yavuz'u, Sadık'ı ve bütün torunlarını alıp tek tek onlara bu kadın kim dedirtiyorum.
Eğer öyle bir şey yap, seni buradan güneş sistemine doğru uçurur, öyle bir ağ örerim ki değil şatoma, dünyaya bile yaklaşamazsın.
Beni rahat bırak. Rahat bırak beni. Esas ben bir boşluk bulduğumda seni nasıl uçuracağım?
Bana inanmıyorsan al. Al, buradan izle bakalım. Periliçe'ye senin ne haltlar yediğin konusunda en ufak bir şey söylemiş miyim? Şu güzelliğe bak, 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 ellere bak.
Dudu Peri. Şatoma döndüğümde senin sihirli aynanı açtığına dair bir haber aldım. Her şeyi gördüm. Senden izin almadan hemen buraya geldim, kusura bakma.
Rica ederim. Bugün beni hiçbir şey kızdıramaz. Torunum oldu, gördünüz mü?
Tamam, ben de gidiyorum. Her şeyi araştıracağım. İçime kurt düşürdünüz.
Canım öylesine söyledim ben. Onun o normal hali. Yani ekstra yaptığı hiçbir şey yok.
Neyse, var mı yok mu? Ben bir bakayım da göreyim. Sihirli geceler.
Sihirli geceler. Of, yandım ben, yandım ben. Bir çeneni tutsana be kadın. Bir sussana, bir konuşmasana. Of. Ay neyse geliyorlar. Gördün mü? Hiçbir şey söylememişim.
Daha ne söyleyeceksin işte, ima etmişsin.
Sadece Pakize'ye güvenilmez dedim, o kadar.
Beni ilgilendirmez Dudu. Ben sana beni satarsan neler olabileceğini söyledim. Bundan sonrasını sen düşün.
Hiçbir şeycik yapamazsın. Seni sihirle durdurdum.
Periliçe! Periliçe!
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum? Periliçe'yi çağırıyorum. Bana bak, sen bu sarı saçlarınla iyice aptal olmuşsun.
Bir sus be! Çağır!
Periliçe!
Ne oluyor Pakize Peri?
Ay, beni bu korkmuş gözü dönmüş kadının elinden kurtarır mısınız? Aksi halde kopyalarımı alıp yanınıza gelemiyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
Yine neyi alıp veremiyorsunuz?
Pakize onun yaptığı her şeyi öğrendiğiniz için beni cezalandırmakla tehdit ediyor. Damatlarıma ve torunlarıma sihir yapacak. Değiştiremediğim bu halimi hatırlamayacaklar. Dolayısıyla da beni görünce nerede bu Dudu diyecekler.
Böyle bir sihir yapamazsın. Dudu, sen de her şeyi bildiğin halde korkudan mı sustun ha? Benden Pakize'nin sihirle masalcılık yaptığını bu yüzden mi sakladın?
Gördün mü? Seni ben ispiyonlamadım. Gördün değil mi? Bak.
Ben kopyalarımı alıp şatoya gidiyorum.
Damatlarımı ve torunlarımı sihirlerse ben mahvolurum.
Ceza alır, cesaret edemez.
Eder. O ne gözü karadır hala anlamadınız mı?
Hele bir etsin bakalım. Bak, ben Pakize'nin sihirlerini elinden alacağım. Ne damatlarına ne torunlarına dokunamayacak.
Ya siz onun sihirlerini almadan şimdi gidip onları hemen sihirlerse?
O zaman şimdiden önlem alırız. Onları Pakize'den gelecek sihirlerden koruruz.
Bir şeyler oluyor. Hissediyorum.
Yavuzcuğum, sabah gerçek Dudu'yu hatırla.